Şey, duvara sürtünerek duralım, yavaşlayalım.
Nasıl sürtüneyim? İnsanlar var, onları mı çiğneyim?
Ee, şey, bariyer diyecektim.
Ya hadi getir, bul bariyeri getir de sürtmesi bende. Hadi bariyer.
Bağırma bana.
Ne yapayım, kısık sesle mi konuşayım? Gerilimin ortasındayız.
İmdat!
Çekilin yoldan, fren patladı. Ya galiba sonumuz geldi.
Ah!
Vallahi sana kavuşmadan ölürsem gözüm açık gider Esin.
İmdat! Ya bir kaçış rampası falan bir şey yok mu?
Ya ne saçmalıyorsun? Ne arar kaçış rampası burada? Mecbur bir yere çarpıp duracağız.
Yapma.
Mecbur, ha şuraya çarpacağım ben.
Ah, ay yapma yapma.
Yapacak bir şey yok.
Yapma. Şevkat yapma.
Eşhedü en la ilahe illallah.
Yapma. Yapma. Aa! Yapma.